Evet arkadaşlar, şimdi Süleymaniye Camisi'nin içini gezeceğiz. Etrafını gezdik, türbeleri. Şimdi arka taraftan Süleymaniye Camisi'ni, evet. Gerçekten Büyük Usta Mimar Sinan'ın yaptığı muazzam şaheser bir eser. Ufak bir kapısından giriyoruz arka taraftan. Evet, burada gene tarihi demir kapı. Aşırı güneşten dolayı. Evet, şöyle giriyoruz. Evet, böyle büyük bir alan. Güzel yeşillikler, temiz hava. İnsanlar gölgeye çekilmiş sıcakta oturuyorlar. Evet. Mimar Sinan'ın büyük eseri, şaheseri Süleymaniye Camisi'ni ilk defa bu kadar yakından görüntüleyip çekiyorum YouTube arkadaşlarım için. Lütfen abone olunuz. Elinize sağlık. Sağ olun. Lütfen arkadaşlarınıza söylerseniz abone olmayı. Evet, Süleymaniye Camisi'nin iç avlusunu, içini geziyoruz. O kadar büyük bir alanla kurulmuş ki gerçekten çevresini dolaşmak bile yaklaşık on dakika gezer. on dakika sürer gezmek. Evet. Gördüğünüz gibi
Bugün bir tane Beyazıt'ta büfeci geldi. O da
dört tane minaresi var. Muazzam işçilikli. Şöyle bir zoomlayayım dedim ama güneş o kadar ters geliyor ki gözüme. Güneş gözlüğü de yok. Gözümü açamıyorum. Evet, çok ziyaretçiler var. Burada da görüyorsunuz insanlar o kadar sıcak ki caminin avlusuna gelip serinliyorlar. Evet. Büyük kapılarından biri Süleymaniye Camisi'ne. Evet. İşçiliği tarif etmek imkansız. Şimdi bir minareyi zoomlayabilirsem, evet. Şöyle arkadaşlar, işçiliği görüyorsunuz. Minarenin taş işçiliğini. Gerçekten insan büyüleniyor. Muazzam bir eser. Şimdi büyük kapıdan içeri gireceğiz. Önce kapının üstündeki hitabeyi göstereyim size. Tabi Osmanlıca. Şöyle. Evet, turistler de çok geziyor, görüyorsunuz. Biz de bir içeri girip Süleymaniye Camisi'ne ilk defa elli altı yıldır İstanbul'da yaşayan biri olarak ilk defa giriyorum. Çok duygulandım. Çok da geç kaldığımızı görüyorum. Görüyorsunuz sütunları muazzam. Hem kalın hem yüksek.
Arkadaşlar yaklaşık yaklaşık otuz sütun var arkadaşlar. Muazzam ahşap kapılar. Böyle dört taraftan böyle her taraf tarih kokuyor. Gerçekten. Evet, Süleymaniye Camii'nin içi. Birazdan caminin içine girip görüntü alacağım. Evet, şöyle gerçekten güneş çok etkili, aşırı kuvvetli. Evet, Süleymaniye Camisi. Burada ziyaretçilerin dikkatine diyor. Evet. Yüksek sesle konuşmayın. Belirli uyarılar var. Burada da ayakkabılarınızı çıkarın diyor. İşte ayakkabılarınızı çıkaralım. Evet, gene burada gerçekten muazzam, muazzam bir kapı. Evet, Süleymaniye Camisi'nin ahşap kapısı gerçekten insanı büyülüyor. Böyle bir işçilik muazzam. Evet, yerler halı. Evet arkadaşlar, Süleymaniye Camisi'nin içindeyiz. Yüksek sesle konuşamıyorum. Size kubbeyi göstereyim. Kubbe tek parça. Gerçekten insan büyüleniyor. Muazzam bir işçilik. Tek parça kubbe bildiğim kadar otuz üç metre, otuz üç metre tek parça olarak konmuş. Bu sonradan tamir görüyor tabii. Bu elden geçmiş.
Şey gibi geçti duvar yemedi.
Arkadaşlar gerçekten büyülenmemek elde değil. Evet, şuradan da yine şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, insanlar hem burada gelip serinleniyor hem de böyle dinleniyorlar Süleymaniye Camisi'nin içinde. Evet, gerçekten insan bir rahatlıyor, bir ruh hali düzeliyor, bütün yorgunluğu gidiyor. Evet, caminin içinde. Gerçekten ne söylesem. Evet, Süleymaniye Camisi'nin içinde elli altı yıl sonra caminin içindeyiz. Evet, gerçekten Muazzam. Evet, ışıklandırmalar da çok güzel. Burada şöyle bir bölüm var. Onu da göstereyim caminin içinde. Şöyle biraz sağa doğru gidelim. Süleymaniye Camisi'ne. Burası Kadınlar Mahalle. Evet. Yine Süleymaniye Camisi'nin bölümlerini göstereyim size arkadaşlar. Muazzam yüksek, muazzam iç açıcı, muazzam ferah, muazzam bir yapı. Havalandırmalı, serin. Dersiniz ki merkezi sistem var gerçekten. Mükemmel. İnsanlığa büyük bir eser bırakmış Mimar Sinan. Fakat kendine ufacık bir mezar için toprak bırakmış. Bu da ne kadar büyük bir insan olduğunu gösteriyor. Mütevazilik ve e, insanlık konusunda. Evet, burada da gene burada bir uyarı var. Evet, şöyle yine arkadaşlar Süleymaniye Camisi'nin içinde gezmeye devam ediyoruz. Böyle. Burada bir kapı var gene çok güzel. İşçilik muazzam. Ahşap işçiliği gerçekten hayran kaldım. Arkadaşlar bu arada elim yoruldu. Tripoda alışık değiliz. Ayakla çekiyorum. Bir buçuk saattir çekiyoruz. Çok kısa aralıklarla. Gene büyük ahşap kapısı. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Evet. Evet görüyorsunuz. Evet arkadaşlar büyük Süleymaniye Camisi'nin büyük giriş kapısından bir tanesiydi. Çektik böyle. Evet, gene burada gene muazzam işçilik. Demir işçiliği de çok iyi. Ahşap işçiliği de çok iyi. Şurada gene şöyle şeyler var. Evet, çocuklar da gerçekten çocuk her yerde çocuk. Düştü evet. Evet, camide olsa çocuk çocuk. Burada da Süleymaniye Camisi hakkında bilgi var. bin beş yüz elli yılında İstanbul'un yedi güzel tepesinden biri üzerine kurulan cami, Kanuni Sultan Süleyman tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmıştır. Külliyesi, medreseler, hastane, imaret, hamam birlikte yedi yılda bin beş yüz elli bin beş yüz elli yedi tamamlanmıştır. İstanbul'un en büyük camisi Muhteşem Süleyman Camii. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Burada bir çeşme var. Çeşme büyük ihtimalle akmıyordur. Evet. Çeşme akmıyor. Burada da tanıtım şeyleri var. Böyle kitaplar. Fotoğraf çekenler. Burada bir saat var. Evet. Ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Muazzam bir eser.
Buraya gel, buraya.
Evet, o kadar büyük ki. Evet. Ben susayım arkadaşlar. Mimar Sinan'ın eseri konusu. Gerçekten. Keşke daha önce ziyaret etseydik arkadaşlar. Süleymaniye Camisi muazzam. Bu taraflara gidebiliriz miyiz? Şöyle bir geçtik ama arkadaşlar yine burada böyle bakınız. Evet, lambalar, dizayn muazzam. Çocuklar gene her yerde çocuk. Evet arkadaşlar, burada da yine ahşap işçiliği çok güzel.
Evet arkadaşlar, gerçekten büyülendik. İnsan huzur buluyor. Burada da dua eden insanlar var. Evet. Burada gene bir saat. Şöyle. Osmanlıca yazılar var. Tabi okuyamıyoruz. Yine burada güzel, harika bir saat var. Ellerim yoruldu arkadaşlar gerçekten. Süleymaniye Camii'nin içini gezmek. Birazdan şarj da bitecek. Selamun aleyküm. Arkadaşlar burada da muazzam bir yapı var. Yine işçilik. Evet arkadaşlar. Gerçekten ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Burada da İmam Efendi, İmam dua ettiği. Burada da çok güzel işçilikler var. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Gerçekten insan büyüleniyor şaheser. Ne desem boş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Süleymaniye Camisi'ne herkese sevgiler, saygılar. Allah herkesin dualarını kabul etsin. Son kez muazzam bir kubbeyi gösterip veda edeyim. Kalın sağlıcakla.